Evet Selçuk Hocam, çok yakın konuşun, olur mu?
Çok mu yaklaştırayım?
Evet, çok yakın konuşun.
Çok yakın.
Evet efendim.
Tamam, teşekkür ederim. Ben zaten hep yakın konuşuyorum.
Çok yakından konuşun.
Evet, çok yakın ama o zaman da ses böyle titreşir.
Ben onu ayarlayacağım, siz buyurun.
Evet. Sesim çok iyi geliyor mu Muhsin Hocam? En arkada oturduğuna göre rahat geliyor mu sesim? Tamam. La rahate fit dünya. Dünyada rahat yoktur zaten. Evet. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Üsküdar sohbetine hoş geldiniz. Üsküdar sohbetini hocam niçin Üsküdar'da yapmadınız da kubbe altında yapıyorsunuz diye bir sual tevcih edildi. Ben de dedim ki Üsküdar'ın özelliği var çünkü İstanbul fethedilmeden 100 sene önce Üsküdar Müslüman olmuştu. Tabii onun için fethi gören şehir diyor Üsküdar için Yahya Kemal Beyatlı. Biraz sonra ona yine temas ederiz inşallah. Evet, yağmurlu bir havada geldiğiniz için teşekkür ederim. Yine de hemen hemen salonumuz dolmuş vaziyettedir. Üsküdar'da yatan maneviyat sultanlarının ruhaniyeti üzerimize olsun. Başta Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri olmak üzere. Sevgili dostlar, sizin de bildiğiniz gibi İstanbul bir şehirden ibaret değildir. İstanbul içinde İstanbullar vardır. Tabii ki en önemli İstanbul, birinci İstanbul, Sur içi olan İstanbul'dur. Buna Nefsi İstanbul diyoruz ki daha önceki sohbetlerimizde de tekrar ettik ama et-tekrarı ahsen velev kâne 180 kabilinden zihinlere daha iyi yerleşmesi için bir kere daha tekrar edelim. Evet, şimdi ben bulunduğum mevkiye göre tarif ediyorum. Sağ tarafımızda hangi deniz var? Marmara. Sol tarafımda Haliç. Efendim, arkada Kara Surları, Edirne Kapı Surları, Topkapı Surları. Önümüzde kıble tarafında Sultanahmet Camisi, Ayasofya, bu bölgeye Sarayburnu diyoruz. İşte yukarıdan bakıldığı zaman, faraza bir helikopterden bakıldığı zaman üçgen şeklinde görülen bu yarımadanın kültür tarihimizdeki adı Nefsi İstanbul'dur. İstanbul'un nefsi, yani içi, esası. Efendim, bugün ona kısaca Sur içi diyoruz ki Hazreti Fatih'in 29 Mayıs 1453'te fethettiği şehir, yani Konstantiniye şehrinin esası budur.
Tabi Bizans'ın son dönemi. Bizans eski haşmetli günlerini çoktan yitirmiş. Efendim son Bizans kralı 11. Konstantin Dragazes efendim Fatih'in barış teklifini, daha doğrusu savaş yapmadan şehri teslim etme teklifini reddettiği için biliyorsunuz İstanbul efendim kılıç kuvvetiyle alınmış bir şehir olduğundan dolayı savaş eseridir. Eski İstanbul'da bir gelenektir. Mesela Selatin camilerinde cuma namazında Hoca Efendi minbere çıkacağı zaman kılıçla çıkardı. Kılıç kuşanıp öyle çıkardı. Hiç gördünüz mü? Ben gördüm. Üniversite yıllarında İstanbul'a geldiğimde Beyazıt Camii'nin hocası Hendekli Abdurrahman Efendi kılıçla hutbeye çıkardı, minbere çıkardı. Tabii bu gözlerim onu gördü. Efendim bizim yaşımız müsait daha, siz gençsiniz daha. Onun için ben de Refi Cevat Onay gibi bu gözler neler gördü diye bir kitap yazmak isterim mesela. Evet. Bu gözler ne güzeller gördü. Aa, ne güzel kitap ismi değil mi? Bu gözler ne güzeller gördü. Canım canım dar manada anlamayın ne güzeller deyince. Her şey güzeldir. İstanbul serapa güzeldir. Çünkü İstanbul'u fetheden padişah güzeldi. Hem de güzeller güzelinin methine, övmesine, övgüsüne maruz kalmıştı. Mazhar olmuştu. Maruz kalmıştı yanlış olur. Mazhar olmuştu. Hazreti Fatih bize bu şehri emanet etti. Dolayısıyla sur içi budur. Efendim, peki sur içinin dışındaki İstanbullar hangisi hocam? Biladı Selase'dir. Bilat, belde kelimesinin çoğulu. Beldeler demek. Selase, sülüs, müselles, üç demektir. Üç. Eskiden üçgenin adı neydi biliyor musunuz? Üçgen, müselles. Evet. Sülüs ne demek? Üçte bir. Evet. Bilad-ı Selase, üç belde. Hangisi bunlar? Bir, Eyüp Sultan. İki, Galata. Üç, Üsküdar. İşte bu üç kadim şehre Bilad-ı Selase diyoruz. İlki tabii ki Eyüp Sultan Hazretlerinin şereflendirdiği türbesinin, camisinin, külliyesinin bulunduğu bugün kısaca Eyüp ilçesi dediğimiz yerdir. Ama dikkat ediniz, oradan Eyüp diye bahsetmek bizim adabımıza, erkanımıza pek uymaz. Mutlaka sultan kelimesini de söylemek lazım. Eyüp kelimesini de doğru ifade etmek lazım. Öyle hemen aceleyle kısaca söylerseniz mana bozuluyor. Nasrettin Hoca demiş ki çocuğunuz olduğu zaman adını Eyüp koymayın demiş. Niye hocam demişler? Halkın arasında zamanla incelir, ip olur demiş. Eyüp.
Değil mi? Eyüp. Eyüp, Eyüp Sultan. Eyüp Sultan. Evet, bir ilçemize ismini vermiş ve İstanbul'un en kadim, en eski, en tarihi semtlerinden biri olmakla beraber İstanbul kültüründe asıl adı, daha doğrusu asıl ünvanı Uhrevi beldedir. Hakikaten de öyle. Eyüp Sultan'ın hangi semtine giderseniz gidiniz mutlaka kadim tarihi mezarlıklarla, kabristanlarla karşılaşırsınız ki hakikaten uhrevi bir beldedir. Hele hele o Bostan İskelesi tarafından cülus yolunu geçip Eyüp Sultan Camii'ne tam girileceği sırada sola doğru ince bir yol gider. İki tarafı da tarihi mezarlarla doludur. Orasının adı zaten Ahiret yoludur. Evet, Ahiret Caddesi, Ahiret yolu. Şimdi oradan giderken bir anda kendinizi öbür alemde hissediyorsunuz. Ve hepsi size sesleniyor. Efendim, onlarla bir dostluk kuruyorsunuz. Şu Eyüp Sultan ne kadar güzel bir şehir. Nasıl güzel olmasın ki? Şerefül mekan bil mekin, bir mekanı şereflendiren orada bulunan insandır. Eşrefi mahlukattır insan. İnsanoğlu eşrefi mahlukat. Mahlukatın, yaratılmışların en şereflisidir. Peki bu şerefli olan insanların da en şereflisi, eşrefi, yani eşref, en şereflisi Peygamber Efendimiz olduğuna göre onu evinde misafir eden Eyüp Sultan Hazretleri de İstanbul'umuzda misafir olduğuna göre demek ki İstanbul şerefliler şehridir, efendiler şehridir, çelebiler şehridir, alimler şehridir, mutasavvıflar şehridir, şairler şehridir, evliyalar şehridir, enbiyalar şehridir, güzel insanlar şehridir. Dolayısıyla Mekke'den, Medine'den, Kudüs'ten sonra İslam dünyasının dördüncü mukaddes şehridir dersek hiç de mübalağa etmiş olmayız. Evet, Eyüp Sultan'ı inşallah başka bir sohbetimizde anlatırız. Daha önce de anlatmıştık. Fakat bu güzel şehirler anlatmakla bitecek gibi değildir. Dedim ya, duyulan sözlerin, dinlenen sohbetlerin, dinlenilen sohbetlerin, yapılan konuşmaların zihinlere nakşedilmesi ve unutulmaması için tek çare var: tekrar etmek, tekrar etmek. Tekrarın faydası elbette var. Olmasaydı hiç Kelam-ı Kadim'de bazı ayeti kerimeleri, Kur'an-ı Kerim'deki bazı ayeti kerimeleri Cenab-ı Hak tekrar etmezdi. İlla ki bir sebebi vardır. Yani şiir de tekrar edilerek ezberlenir. Efendim, ilim de tekrar etmek suretiyle zihne nakşolunur. Zaten efendim ilmi, kültürü böyle tarif ediyor bazı alimler. İlim nedir, kültür nedir? Okuyup da unutmadıkların derler.
Çok şey okuyoruz ama hepsi aklımızda kalmıyor. Aklımızda kalan işte ilim oluyor. Çünkü o eldeki malzeme istediğimiz zaman harcayabiliriz. Ama her okuduğumuzda tabii aklımızda kalmıyor. Tekrar etmekte fayda var. O güzel sözü ben bir kere daha öyleyse tekrar edelim ve tekrar ahsen ve levkâne 180. Evet, Bilad-ı Selase'nin birincisi Eyüp Sultan, ikincisi Galata. Galata'yı anlatmayacağız tabii. Bugün Frank semti diyorsa da, deniliyor ise de, Yahya Kemal ezansız semtler sınıfına, kategorisine sokuyorsa da unutmayın ki oralarda da İslam eserleri, Osmanlı eserleri vardır. Tabii bunların başında Galata Mevlevi Hanesi, efendim işte Mektebi Sultani dediğimiz bugünkü Galatasaray Lisesi geliyor. Çünkü banisi Fatih'in oğlu 2. Bayezid'dir. Bayezid-i Veli'dir. Hemen lisenin sağ tarafında aşağı doğru inen bir yol vardır. Dik bir iniş, efendim böyle aşağı doğru iniyor Tophane'ye. O yola girdiğiniz zaman daha 20-30 adım gittikten sonra hafif sağa dönünce yine orada eski İstanbul'un efendim kıymetli zatlarından biri var. Gülbaba'nın türbesi de orada. Gülbaba biliyorsunuz Mektebi Sultani'nin esas kurucularından biridir. İki Gülbaba var, onları şimdi burada anlatacak değiliz. Fakat İstanbul'umuzdaki Gülbaba orada. Evet, sözü Üsküdar'a getirecek olursak, Üsküdar, değerli dostlar, söze başlarken de söylediğim gibi kadim şehir ve İstanbul'un fethinden 100 sene önce Türkleşmiş, Müslümanlaşmış bir şehirdir. Çünkü İstanbul'u fethetmek için Fatih Sultan Mehmet'ten önce de bir hayli kral, hükümdar, padişah teşebbüste bulundular. Özellikle Abbasiler zamanında, Emeviler zamanında İstanbul'u almak için teşebbüsler oldu. Peki bunlar gelince en son nokta nerede kalıyorlardı? Üsküdar Karaparçası olarak son nokta. Hatta Harun Reşit zamanında yani Bizans alınma raddesine gelmişti. O zamanki Bizans kralıyla anlaşma yapıldı ve günlerce Üsküdar ve civarında Abbasi orduları ikamet ettikten sonra şehri de Bizans'ı da haraca bağlayarak döndüler. Şimdi işte gerek Emeviler zamanında gerek Abbasiler zamanında bu gelgitler esnasında oralar Üsküdar ve çevresi İslamlaştı. Dolayısıyla Karacaahmet Mezarlığı İstanbul'un en eski mezarlıklarındandır. İki özelliği vardır Karacaahmet Mezarlığı'nın. Bir, tarihinin çok eski oluşu. İki, İstanbul'un saha itibariyle en geniş kabristanı olması bakımındandır.
İstanbul'un tarihi mezarlıkları hakkında kitaplarda, tarih eserlerinde, sanat tarihi kitaplarında hayli bilgiler var ama bence bunların en güzeli, en ayrıntılısı, biraz sonra belki birkaç vesileyle yine isminden bahsedeceğim, merhum İbrahim Hakkı Konyalı'nın Üsküdar Tarihi isimli iki ciltlik eseri son derece önemlidir. İbrahim Hakkı Konyalı'nın, tekrar ediyorum, iki ciltlik Üsküdar Tarihi isimli eseri çok kıymetlidir. Bu eserde Üsküdar'ın tarihi camileri, çeşmeleri, hanları, hamamları, kervansarayları, medreseleri, kiliseleri, efendim işte diğer bütün tarihi eserleri ayrıntılı bir şekilde anlatılır. Hatta bazı camiler, bazı tarihi eserleri hakkında öyle ayrıntılı bilgiler verir ki başka eserlerde o bilgileri bulamazsınız. Mesela Üsküdar'a adımınızı atar atmaz sizi karşılayan bir Hanım Sultan Camisi vardır. Mihrimah Sultan Camii'nin avlusuna giriyorsunuz. Daha camiye girmediniz. Dış avludan iç avluya girmek üzereyken solda en uçta bir granit sütun var. O sütunun bileziğinde, sütunların bilezikleri vardır, bir yazı var. O sütunun bileziğinde bir yazı var. Dikkatli bakanlar göreceklerdir. Osmanlıca bir yazı, Türkçe diyelim daha doğrusu. Efendim, mesela yolunuz düşerse okuyunuz. Orada 4. Murad'ın Revan seferine gidişinin tarihi kayıtlıdır. Önemli tarihi olayları böyle yok olması imkansız kabul edilen tarihi eserlere kaydederlermiş. Evet. Böyle işte İbrahim Hakkı Konyalı enteresan bir tarihçi. Ayrıntıya çok dikkat ediyor. Efendim işte zor okunan kitabeleri okuyor. Yanlış okunan kitabelerin yanlışını düzeltiyor. Çünkü cami kitabeleri öyle kolay okunacak kitabeler değildir. Efendim şimdi bana diyorlar ki hocam bu kadar derse geliyoruz Osmanlıca dersine, hala mezar taşlarını okuyamıyoruz doğru dürüst. Şimdi o ayrı bir ihtisas işidir. Türlü türlü yazılar var biliyorsunuz. Efendim istifli yazılar var, sade yazılar var, nesih, sülüs, rika neyse. Efendim bir de bu göz alışkanlığıdır. Yani o kitabelerle sık sık meşgul olunca bir müddet sonra gözünüz alışkanlık kazanacaktır. Yazma eserler de öyledir. Ünsiyet peyda edecektir. Hatta bir müddet sonra kendiniz hayret edeceksiniz. Allah Allah, çok zor görünüyordu bu yazı yahu. Bak ne kadar kolaymış.
Diyeceksiniz. Bunu az çok hissediyoruz tabii. Onun için bunlar zor, öğrenilmez diye aklınıza gelmesin. Evet. Şimdi eskisi gibi değil. Bu kitabelerin latinize edilmişleri var. Osmanlıca eserler çok yayınlandı. Bunlardan alıp karşılıklı olarak karşılaştırarak okumak gerekiyor. Evet. Üsküdar'da işte Karacaahmet en önemli mezarlık dedik. Bugün de öyledir tabii. Bir Batılı'nın dediği gibi İstanbul mezarlıkları açık hava müzeleridir. Çünkü o mezar taşlarındaki yazılarda tarih vardır, edebiyat vardır, şiir vardır, sanat vardır, latife vardır, hatta fıkra bile vardır. Evet, evet, çok enteresan. Sizi bekliyor yani işte Osmanlıca iyi öğrenmek lazım. Karacaahmet Mezarlığı tabii Karacaahmet Sultan'dan ismini alıyor. Çok mühim insanlar var. Hepsini saymaya ne vaktimiz var ne de tamamen ayrıntılı olarak biliyoruz. Benim şu anda hatırlayabildiğim kadarıyla çok meşhur insanlar var. Mesela Şeyhül Hattatin orada yatıyor. Kimdir Şeyhül Hattatin? Şeyh Hamdullah, evet, 2. Bayezid döneminde hat sanatında zirveye çıkmış. Hatta padişah dahi kendisine çok hürmet gösterilmiş. Rivayet bu ya, yazı yazarken efendim arkasına yastık koymuş hoca rahat etsin diye. Efendim bir rivayete göre ayakta durur, işte hokkasını, mürekkebini tutarmış. Böyle güzel menkıbeler var. Şeyhül Hattatin, Şeyh Hamdullah Amasyalı, yani biliyorsunuz 2. Bayezid Amasya'da şehzadeliğini geçirmiştir. Fatih'in vefatı üzerine tahta çıkıp İstanbul'a gelip tahta çıkınca tabii bu hocasını da, hat hocasını da beraber getiriyor. Ona hattatlar sofası diyoruz. Başka hattatlar da var. Efendim işte başka tarihçiler var. İki büyük şairimiz orada yanlış bilmiyorsam. Biri şair Nedim, diğeri de Nabi. Onlar da Karacaahmet Mezarlığı'nda yatıyor. Az önce adından bahsettiğim tarihçimiz İbrahim Hakkı Konyalı orada yatıyor. Yakın tarihe gelecek olursak önemli kültür adamlarımız var. Şu anda aklıma gelenler kimler mesela? Profesör Ali Fuat Başgil Karacaahmet Mezarlığı'nda yatıyor. Diyamandi dediğimiz Yaman Dede, Hazreti Mevlana aşığı Yaman Dede efendim Karacaahmet Mezarlığı'nda. Kültür tarihçimiz, sosyolog Cemil Meriç efendim o da orada. Bana Cemil Meriç'i tarif et de gidelim hocam dediler. Çiçekçi Camii'nin karşısındaki kapıdan gireceksiniz. Biraz yürüyeceksiniz, sola döneceksiniz, tekrar sağa biraz yürüyeceksiniz, karşınıza çıkacak dedim. Gittik bulamadık dediler. Bir daha gideceksiniz dedim. Ben 10 defa gittim bazı <laughs> mezarları bulmak için. 10. da buldum dedim. Bazen de onlar beni buluyorlar. Evet.
Bıkmak yok, usanmak yok, gayret. Evet, Üsküdar deyince tarihi mezarlıklarda, tabii başka tarihi mezarlıklarda var Üsküdar'da ama Karacaahmet'in yeri bambaşka. Deryada sonsuzluğu fikretmeye ne hacet, al sana derya içinde derya gibi Karacaahmet diyor. Değil mi Necip Fazıl? Üsküdar, ah Üsküdar, Üsküdar, evet. Üsküdar'da da üç türlü isimle karşılaşıyoruz. Yakıştırma diyelim, güzel bir benzetme diyelim, sıfat diyelim, ne derseniz deyiniz. Bir, Hanım Sultanlar Şehri Üsküdar. İki, Altın Şehir Üsküdar. Üç, üçüncüsü ne? Kabe toprağı Üsküdar. Evet. Hanım Sultanlar Şehri diye tavsif edilmesinin sebebini hepiniz biliyorsunuz. Birkaçı müstesna Üsküdar'daki tarihi camilerin hepsini padişahların ya kızları ya da hanımları, valide sultanlar yaptırmışlardır. Valide sultan padişahın annesi demektir. Gençler belki bu konuda biraz tereddüt edebilirler. Efendim, ve sultan kelimesi padişah kızları için kullanılır ama zamanla biz padişahlar için kullanıyoruz artık. Yani Hanım Sultan, işte Mihrimah Sultan mesela Üsküdar'da en eski hemen hemen ilk camilerden biri. Mihrimah Sultan diyoruz bakınız. Evet, Kanuni Sultan Süleyman'ın, Hürrem Sultan'ın kızı Mihrimah Sultan'ın yaptırdığı camidir. Banisi kimdir? Mimar Sinan'dır. Evet, kadim şehrin, yani diyelim ki Eminönü'nden gemiye bindiniz. Kaç dakika sonra Üsküdar'dasınız?
10-15.
15, 15'i geçmez. Evet, 15 dakika. Ama bazen o 15 dakikalık yol 30 dakikaya çıkıyor. Nasıl olur hocam? Şöyle oluyor. Mesela yanınızda, sağınızda, solunuzda oturan görgüsüz bir yolcu, bir vatandaş cep telefonunu alıyor. Üsküdar'a kadar bağıra bağıra konuşuyor, yemek tarifleri yapıyor, izleyeceği dizileri söylüyor. O zaman 15 dakikalık yol yarım saate çıkıyor. Canınız sıkılıyor. Bir şey de diyemiyorsunuz. Ha, kimseye bir şey söylemeye gelmez papazdan Allah. Yani eskiden olduğu gibi öyle rahat rahat yolculuk yapamıyorsunuz. Vapur keyfi bir başkadır. Onu Boğaziçi'nde oturanlar eskiden bilirmiş. Yani adam şimdi Beykoz'da oturuyor. O yandan çaplı vapurlarla Sirkeci'ye, Cağaloğlu'na gelecek. Bir saat sürüyor, 1,5 saat sürüyor, 2 saat sürüyor. Ya Ahmet Mithat Efendi Beykoz'daki yalısından kalkıyor, Sirkeci'ye geliyor. Çünkü Ebu Suud Caddesi'nde gazete çıkarıyor. Gazete, Tercüman-ı Hakikat gazetesini. 2 saat sürüyor vapurlar, yolculuk. Siz Ahmet Mithat Efendi'nin bu 2 saati boşa geçirdiğini mi zannediyorsunuz? Yazacağı romanların planını yapıyor. Evet, meraklı bir adam.
Eskiler bunlara, o paşalar işte yalıları var. Lebi Derya diyoruz hani Boğaz'ın sağında solunda, Nehri Aziz'in sağında solunda. Babıali'de görevleri var. İşte bugünkü İstanbul Valiliğinin bulunduğu yer, Sadrazam'ın oturduğu yer, burada görevleri var. Efendim şirketi hayriye vapurlarıyla, vükela vapurlarıyla geliyorlar. Eskiden böyle bir şey vardı. Vükela vapuru, vekillere mahsus, devlet adamlara mahsus. Ona binerler. O halkın bindiği vapurlara binmezler. Binerse ayıplanıyor. Ha, öyle şeyler de var. Bu halkı küçük gördüklerinden değil de o zamanki bir gelenektir. Yoksa Osmanlı'da böyle bir şey yoktur. Vükela vapurları vardır. Efendim 1,5-2 saat süren bu yolculuk esnasında efendim genellikle sohbetler yapılır. Tarih, edebiyat, kültür, şiir ve bunlara sohbeti sefine denilir. Evet. Deniz, gemi sohbeti, gemi, sefine, sefine gemi, gemi demektir. Sefine Nuh demiyor muyuz? Evet, bu konuda da efendim Boğaziçi gemi seyahatleri, sohbetler, bu konuda da kitaplar vardır. Efendim benim hatırlayabildiğim kadarıyla iletişim yayınlarından böyle bir kitap çıkmıştır. Yazarını şu anda hatırlayamıyorum. Onları bulup okumak lazım. Efendim Üsküdar, evet, Hanım Sultanlar şehri dedik. İşte gemiye bindiniz, 15 dakika sonra Üsküdar'a adımınızı atar atmaz sizi ilk karşılayan cami Mihrimah Sultan Camisi'dir. Mimar Sinan eseridir. Efendim tek kubbeli, revaklı, iç ve dış avluları olan ve belli bir yükseltide bulunan bir camidir. Efendim zarif bir şadırvanı, kubbeli şadırvanı vardır. Hatta Beşiktaş taraflarından şöyle yüksek bir mevkiden baktığınız zaman efendim Mihrimah Sultan Camisi uçmaya hazırlanan bir kartalı andırır diyor Konyalı. Böyle şekil olarak baktığınız zaman. Tabii bu bakma açısı önemli. Bir sanatkarın bakışı ayrı, sıradan bir vatandaşın bakışı ayrı. Mesela Kılıç Ali Paşa Camii'ne Tophane'den bir yükseltiden baktığınız zaman Ayasofya'ya benzediğini göreceksiniz. Bana inanmıyorsanız gidin bakın. Evet. Tabii bakmadan da bakmaya fark var tabii. Bakmak ayrı şey, görmek ayrı şey. Şimdi bakan diyorlar ama bakan acaba gören mi? Tabii orası ayrı konu. Osmanlı bunu bildiği için nazır demiş. Yani işe nezaret eden, yani tam bakan manasına. Evet. Evet, kelimelerin de isimleri değiştikçe manaları da değişiyor. Bazısı dar kapsamlı oluyor, bazısı geniş kapsamlı oluyor. Mesela mütefekkir deyince biz bir alim zatı anlarız. Düşünür deyince de Hindi'yi anlarız. O Hindi de çok düşünüyor biliyorsunuz. Evet.
Biraz yani derecesi kaçtı ama genelde öyledir işte. Yani düşünür diyor. Ne, akşam yiyeceği yemeğe düşünür. Yani o normal tabii düşünür. Ama mütefekkir, değil mi?
Tefekkür.
Tefekkür. Kelimeleri bu hale getirdik. Bakın şimdi müellifi attık, musannifi attık, mütercimi attık, musahhihi attık. Ne yaptık? Yazar dedik. Ya. Yazar. Tamam, anladık. Ama müellif ayrı, mütercim ayrı, mücellit ayrı, musannif ayrı, musahhih ayrı ama hepsi kitapla ilgili. İşte bir zenginlik. Evet. Ne suçu vardı bu kelimelerin attık? Bunları attın mı dil diye bir şey kalmaz ortada. Muharrir var. İkisi de yazmayla ilgili. Kime muharrir diyeceğiz, kime müellif diyeceğiz? Genellikle kitap yazan alimlere müellif denilir. Gazete ve dergi yazarlarına da muharrir denilir. Şeyhül Muharririn diyoruz mesela. Değil mi? Muharrirlerin şeyhi, üstadı yani, duayeni. Evet. Kimler?
Ahmet Kabaklı.
En son. Kabaklı Hoca. Burhan Felek. Daha eskilerden Ahmet Mithat Efendi.
Burhan, evet.
Şartı var efendim, en az 50 sene yazı yazacak. Veya 50 sene elinden kalem düşmeyecek. 50 yıllık yazarların jübilesi yapılmıştı 1940'lı yılların sonunda Hakkı Tarık Us tarafından. Eminönü Halk Evi'nde. Nere Eminönü Halk Evi? Bugün. Nere? Şurada.
Cağaloğlu'na giderken.
Adı ne şimdiki adı? Milli Türk Talebe Birliği. Buranın eski adı Eminönü Halk Evi işte. Jübilesi yapılmıştı o zaman. 50 yıllık yazarların. Evet, çok enteresandır. Bir de kitapçık çıktı. O kitapçık şimdi sahaflarda bulunursa çok da yüksek fiyata satılıyor. Evet. Gelelim yine Üsküdar'a biz. Mihrimah Sultan Camii bu. Hanım Sultanlar Camisi dedik ya, başka da var mı? Çok çok. Şimdi Mihrimah Sultan Camii'ni solda bıraktık. Ortada Marmaray. Eskiden meydan vardı orada değil mi şimdi? Marmaray çıkışı. Sağda bahçe içerisinde, şu bahçesi çok güzel, bir cami var. Tam adı ne? Yeni Valide Camisi dersek de tam adı o değil. Valide-i Cedid, Yeni Valide.
Gülnüş Emetullah Valide-i Cedid Camii.
Gülnüş Emetullah Valide Sultan Camii. Kim Gülnüş Emetullah Valide Sultan? Hangi padişahın hanımı?
Avcı dördüncü. Evet.
Dördüncü Mehmet'in, namı diğer Avcı Mehmet'in hanımı, Lale Devri Padişahı 3.
Avcı Mehmet.
Ahmet'in annesi. Evet, barok stiliyle bir geçiş dönemi camisidir. Ama şimdi Evliya Çelebi'nin de dediği gibi sanki bir cennet bahçesine benzeyen bahçesinin ortasına kondurulmuş bir cennet şubesidir diyor.
İç süslemeleri efendim ve minberindeki, mihrabındaki taş işçiliği harikadır. Tamirattan sonra ben sık gidiyorum. Dün akşam da oradaydım. Bir şey dikkatimi çekti. Onu imama sordum, merak ettim. Biraz meraklı melahatlığım vardır. Şimdi 3. Ahmet annesini çok sevdiği için, 3. Ahmet sevdiğimizi sevmiyoruz. Hepimiz annemizi severiz de. Yani o camiyi onun adına yaptırmış derler. Ve Efendimizin el cennetü tahte akdamil ümmehat. İnşallah hadisi yanlış okumadım. Hocam düzeltir buradan. Cennet annelerin ayakları altındadır manasına gelen hadisi şerifi 3. Ahmet.